Bilgi vereceğim asli kusurlarla alakalı. Trafik içerisinde kusurlar var. Bir de trafik kanununun 2918 sayılı kanunda asli kusur sayılan 12 tane durum var. Bu 12 tane asli kusuru sizlere şimdi anlatacağım. Asli kusur sayılan haller şunlardır arkadaşlar. Kırmızı ışık trafik işaretinde veya yetkili memurun dur işaretinde geçmek. Asli kusurlardan bir tanesi bu. İkinci asli kusurumuz taşıt giremez trafik işareti bulunan karayolunda veya bölünmüş yollarda karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit, rampa ve bağlantı yollarına girme. Üçüncü asli kusurumuz ikiden fazla şeritli taşıt yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girme. Dördüncü asli kusurumuz arkadan çarpma. Beşinci asli kusurumuz geçme yasağı olan yerlerde geçme. Altıncı asli kusurumuz doğrultu değiştirme manevralarını yanlış yapma. Yedinci asli kusurumuz şeride tecavüz etme. 8. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymama. Dokuzuncu asli kusurumuz kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uymama. 10. asli kusurumuz manevraları düzenleyen genel şartlara uymama. 11. asli kusurumuz yerleşim birimleri dışında karayolunun taşıt yolu üzerinde zorunlu haller dışında park etme veya duraklama ve her durumda gerekli tedbirleri almama. Sonuncu yani 12. asli kusurumuz ise park için ayrılmış yerlerde veya taşıt yolu dışında kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpma. Değerli arkadaşlar, ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri bir yıl süre ile geri alınır. Bu da sınavda sorulan sorulardan bir tanesidir. Arkadaşlar, kanunun öngördüğü temel kurallardan birini ihlal etmeyi mecbur kılmış bir davranış sebebiyle kazaya sebebiyet vermeme adına yapılan herhangi bir hareket, bu 12 hareketten biri asli kusur sayılmaz.